Akdeniz Hayvan Hakları Federasyonu Kurucular Kurulu Başkanı Sabri Kocabaş, barınaklarda oluşan yoğunluğa da dikkat çekerek sosyal medya üzerinden yaklaşık bir senedir başlatılan Alanya Hayvan Hakları Hareketi'ne herkesi davet etti.
Şimdi e, burada en büyük gördüğümüz e, sorun şu. Maalesef halkımız, Alanya'nın halkı barınakların ne işe yaradığını bilmiyor. Bu barınaklar aslında bir barınak diye bir şey yok. Kanunda geçici bakım evi olarak geçiyor. Geçici bakım evlerinde hayvanların tedavi ihtiyacı varsa tedavi edilir. Kısırlaştırma ihtiyacı varsa kısırlaştırılır. Daha sonra da alındığı ortama bırakılır. Ee, buradaki gördüğüm sıkıntı, barınakları sanki biz oraya hayvanları göndereceğiz. Orada e, ömrlerinin sonuna kadar bir e, bakılacaklar öl- ölene kadar diye bir düşünce var. Aslında bu tamamen yanlış bir düşünce ve bu bizi de ve kurumları da zor duruma düşürüyor. Çünkü buradaki alınan hayvanlar tekrar alındığı ortama bırakıldığı zaman halktan tepki doğuyor. E, çünkü bu kanunu bilmedikleri için bu kanunla ilgili bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. Alanya genelinde Alanya'ya bu e, kanunun gereklerini anlatmayı düşünüyoruz. Yani asıl amacımız bu. Zaten kanunu uygularsak Alanya'da hayvan hakları konusunda bir sıkıntı yaşanmayacağını düşünüyorum.